Hadi sizinle market fiyatlarını inceleyelim. Burada distile su gördüm. Şaka gibi ya. bir elli dokuz fiyatı. Ve burada su çeşitleri var. Alkali oranı fazla olan, daha az olan bu şekilde sular var. Şöyle fazla olan, sanırım şu da normal içtiğimiz mi artık? Bu şekilde. Bana cipslerin fiyatları, daha doğrusu abur cuburların fiyatları pahalı geldi Türkiye'den. Ee, birçok ürün de zaten Avrupa'dan geliyor, özellikle çikolatalar. Nedenini de anlamadım. Harbi şöyle meyve sular da var. Fiyatlara bakalım hemen. on kırk dokuz, sekiz yetmiş dokuz bu şekilde. Şimdi pirinçlere bakalım. yedi yirmi dokuz fiyatı, daha büyüğü on dört kırk dokuz. Yani fiyatları düşününce burada para kazanıyorsan eğer bence uygun fiyatları, yani dolar, dolar olarak kazandığın zaman yani fiyatları üç doksan dokuz. Şöyle bir dokuz konserveler. Dondurulmuş ürünlerin fiyatlarına bakınca da üç yetmiş dokuz yaban mersinin fiyatı, yani dört kere dört, on altı, yüz altmış T L. Yani yaklaşık olarak Türkiye ile aynı fiyattalar. Bu şekilde dört seksen dokuz. Ama dediğim gibi e, dolar olarak kazandığın zaman fiyatlar çok uygun bence. Ama bizim Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırırsak, Türkiye'de Türk parası kazanıp da burada harcayınca da e, çok pahalı her şey. Pastalar var. dört doksan dokuz, dört kırk dokuz şeklinde devam ediyor. üç buçuk. Böyle büyük pastalar var. Yarım pasta da satılıyor burada. Ne kadarmış? sekiz doksan dokuz. Tam olanı da on yedi doksan dokuz. yirmi beş dolar da var. Şöyle bir ürün var. Çok hoşuma gitti ama çok pahalı. İçine yemeklerinizi koyuyorsunuz, plastik. Bu şekilde. Çok güzel ama fiyatı da yirmi beş doksan dokuz. Şöyle bir sürü süt çeşitleri var. Fiyatlar da yine bence uygun.
Atıştırmalıklar var burada da. iki yirmi dört, iki otuz dokuz. Yani bence pahalı gibi ya. Yani ben Türk parasını çevirerek hesaplıyorum. Bu şekilde harcıyorum ama tabii bu şekilde harcayınca da her şey çok pahalı geliyor. Yani genel olarak dediğim gibi atıştırmalıklar pahalı. Bir de burada marketlerde numaralı gözlükler satılıyor. Bu market Türkiye'deki makro marketlerine benziyor sanki. Her şey var. Burası sadece biraz daha düzenli sanki. Şimdi sebze kısmına geldim. üç kırk dokuza çeri domates bu şekilde. Ee, bu marketlerde asla çürük bulamazsınız. Ve ben de alacağım bunlardan. Aa, şuraya bakar mısınız? dört doksan dokuz kilosu. Muzun fiyatı da seksen dokuz sent. Bize de zaten sabahları hep muz veriyorlar. Ucuz oluşundanmış demek ki. Burada kivano meyvesi var. Ben bunun olgunlaşmamışını, yeşil olanını e, file markette görmüştüm de fiyatı da elli altmış T L falandı. Burada da altı dolar. Yani altı kere dört yirmi dört, iki yüz kırk T L'ye denk geliyor. Yani Türkiye'de denemek daha mantıklı. Pepino var dört dolar. Mango var iki dolar. Kavunlar. Yani her şey çok güzel. Bütün meyve sebzeler de var. Aa, avokadoyu çok severim. Ne kadarmış? Bakalım. Heh, iki buçuk dolarmış avokado da. Çok güzel olgunlaşmış. Burada da sebzeler var. Hazır yıkanmış. Yani fiyatlar da ortalama üç ve dört dolar arasında değişiyor. Ay, gülmeyin ama şunun adını unuttum ben. Fiyatı dört dolar ve şu şekilde suyun içinde, şu şekilde suyun içinde satıyorlar. Her şey çok güzel, taptaze. Yani çürük yok. Şu şekilde meyve satılıyor. on iki dolar fiyatları. Ben bunlardan alıyorum zaten. Gerçekten çok taze ve çok lezzetli.
Ejder meyvesi burada büyük. Türkiye'de bu kadar büyük değil ve farklı rengi var. Ama ben Türkiye'de daha ucuza alıyordum tabii. Hesaplayınca, çevirince. Ee, çilek de dört dolarmış. Ben bunlardan alacağım şimdi. Çok frambuazlara bakar mısınız? Ne kadar taze. dört dolar. Şöyle. Burada da yaban mersini var. Ee, yedi dolara. Ama bayağı da büyük. Taptazeler. Burada da ahududu var. Çok güzeller. Kocaman taptaze. dört dolardan başlıyor. Sebzelerin tazeliğini bu şekilde koruyorlar galiba. Çok güzel görünüyor hepsi. üç dolar fiyatı. Buradaki havuçlar küçücük bebek havuç galiba. iki dolar. üç dolar. Biberlerin rengine bakın, çok hoş. üç buçuk dolar. Fiyatlar bu şekilde. Çok güzel. Balıklar bu şekilde paket haliyle de satılıyor. Hazırlanmış halde. Fiyatlar on dolar ortalama. Şurada yirmi dört tane olan yumurta on üç buçuk dolar. Şu yukarıdaki on bir dolar. Meyve suyu var yanında. on bir dolar. iki buçuk litre. Çok iyi. Kocaman bir peynir reyonu var. Şurada da zeytin çeşitleri var. Çeşitli kahvaltılıklar var. Salamura. Yine üstünde kaloriler yazıyor. Gouda peyniri çok severim. Ama fiyatını göremedim.
Şöyle bir bakalım. Hı. altı seksen bir. Hı. Hepsi çok güzel görünüyor ve çok taze görünüyor. Şöyle. Ay, şunlar çok güzel değil mi? Ama çok pahalı. kırk sekiz dolar. Müthiş bir şey. Cilt bakım ürünleri de pahalı bence. elli dolar civarında, otuz dolar ve elli dolar arasında değişiyor. Ojelerin fiyatı on dolar. Pahalı ya. Protein tozları var burada. elli dolar ve otuz dolar arasında değişiyor. Türkiye'de bu kadar rahat bulunuyor mu bunlar marketlerde? Bir sürü marka var. Burada da kolajenler var. Çeşitli markalarda. Fiyatları da yine aynı şekilde yirmi dolar ve elli dolar arasında değişiyor. Çerezlerin fiyatına bakınca da şu şekilde on üç dolar, sekiz dolar değişiyor yine. Çok büyük bir market. Şimdi alkollerin olduğu yere geldim. Şöyle dokuz dolar Rolls fiyatı. Bunlar ucuz bence. Şöyle burada viskiler var. Aa, bu Türkiye'de çok pahalıydı euro, euro üzerinden. Hatta birkaç tane bunlardan biri de böyle otuz kırk bin T L civarına geliyordu çevirince. Şöyle. Bence uygun. Yani Duty Free'de çok pahalıydı bunların fiyatları. Yani burada çok uygun. Tabii bizim vergimiz çok. Jameson. Bakayım şuna yirmi dokuz doksan dokuz. Şöyle. Bu markette, e, ev yapımı yemekler de satılıyor. Onlar da burada yapılıyor. Şu kısımda. Şöyle hazır yemekler var. Fiyatlar on dolar ortalama. Sıcak çorbalar var. Hepsinin üstünde kalorileri yazıyor. Şöyle sıcak yemek reyonu. Burada da sebze yemekleri var. Ben kokularını beğenmedim ama. Burada da mezeler var soğuk. Güzel görünüyor ama, e, dediğim gibi kokularını ben çok beğenmedim. Şöyle.
Bunlar da böyle çiğ salata ürünleri. Market gezimiz bu kadar. Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz Türkiye ile kıyaslayınca? Yorumlarda buluşalım.